Yukarıdaki verilere göre ACX kaçtır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakınız burada oran verilmiş. BD bakınız 3K ise DC 4K'dır. Bunların bakın bu ABD ve ADC üçgenlerin yükseklikleri de eşit olduğu için alanları tabanlarıyla orantılıdır. Yani burası 3A ise burası da 4A'dır. Peki biz bu iki üçgenin alanını sinüslü alan formülünden bulup birbirine oranlayalım o zaman. Hatta bakınız AD'ye de Y diyelim. Şimdi ABD üçgeninin alanını bulmak için 1 bölü 2 15 çarpı Y çarpı sinüs 60 dersek bölü yine 1 bölü 2 bakınız Y çarpı X çarpı sinüs 45 dersek bu alanlar gördüğünüz gibi 3 bölü 4'e eşittir. Bakınız buradan 1 bölü 2'ler sadeleşti. Y'ler sadeleşti. 15 çarpı sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. X çarpı sinüs 45 de kök 2 bölü 2'dir. Ve buradan 3 bölü 4'e eşit oldu. Buradan bölü 2'ler de sadeleşsin. Bakınız buradan şunlar da sadeleşsin. 5 olsun. Ve içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x kök 2 eşittir 20 kök 3 olarak çıkar karşı. Buradan her tarafı kök 2'ye böldüğümüz zaman ve kök 2 ile çarptığımız zaman arkadaşlar ne yapar? 20 kök 6 bölü 2 yani 10 kök 6. Cevabımız A'dır.